Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şimdi rejiden yönetmenimiz Bahar Şahin'den bir sorusu, hocası kim? Kim çalıştıracak? Selçuk İnan çalıştıracak. Şu an için ayın 19'u itibariyle kim olacak? Biliyorsunuz bir seçim var Sarı Kırmızılılarda. 5 başkan adayı var. Seçilecek adaya göre Fatih Terim'in hemen ekibin başına gelmesi bekleniyor. Çünkü onların da vakti yok. 20-21 Temmuz tarihlerinde ilk karşılaşmalarına çıkacaklar Şampiyonlar Ligi ön elemesinde. Rakipler de güçlü. 16 Haziran itibariyle kura da çekilecek. Bakalım hangi ekiple eşleşecek Sarı Kırmızılılar. Dolayısıyla bir an önce bu seçimin hallolması, teknik direktör kim olacaksa takımın başına gelmesi ve transferin ona göre planlanması lazım. Ama şimdilik sanki Alparslan ve Aytaç'tan da gördüğümüz kadarıyla Fatih Terim'in listesi üzerinden gidiliyor gibi görünüyor. Ama neler yaşanacak bakalım. Onyekuru'yu da merak edenler var biliyorum. O da Fatih Terim'den haber bekliyor. Biraz sonra haberini de ekranlarınıza getireceğiz. Arda Donk seçimi bekliyor. Hemen şöyle aktaralım. 20-21 Temmuz tarihlerinde Şampiyonlar Ligi ön elemesi oynayacak Galatasaray bugün sezonu açıyor. 31 Mayıs'ta sözleşmesi sona eren Fatih Terim durumu belli olmadığı için 19 Haziran'daki seçimin sonucunu bekliyor. Terim gibi takım kaptanları Arda Turan ve Ryan Donk'un durumu da belirsizliğini koruyor. İki oyuncu Süper Lig'den gelen birçok teklife rağmen futbolu Galatasaray'da bırakmak ve en az bir sezon daha sarı kırmızılı formayı giymek istiyor. Terim görevine devam ederse Arda ve Donk'la birer yıllık sözleşme imzalanması bekleniyor. Takımın birinci kaptanı Muslera da Copa Amerika'da mücadele edeceği için Temmuz ayında Florya'da olacak. Onyekuru bilmecesi. Fatih Terim Onyekuru ile ilgili olumlu ya da olumsuz bir rapor sunmadı. Bunun ortaya çıktığı ifade ediliyor ki geride bıraktığımız haftalarda sizlerle paylaşmıştık. Onyekuru'da opsiyonun kullanılmayacağı, Fatih Terim'in istemediğine, bu opsiyon kullanılmasın dediğine yönelik haberler vardı. Bugünse gazeteye yansıyan haberler Fatih Terim'in böyle bir rapor vermediği doğrultusunda Sabah gazetesinin spor sayfasında işte aklı aslanda gözü Terim'de başlığıyla aktarılmış. Galatasaray Onyekuru'nun 11 Haziran'a kadar geçerliliği bulunan 4 milyon 350 bin avroluk opsiyonunu kullanmadı. Yunan devi Olympiakos başta olmak üzere birkaç takım Nijeryalı'ya kancayı taktı. Ancak Onyekuru Terim'in benden haber bekle mesajı nedeniyle Olympiakos'tan zaman istedi. Önceliğini Cimbom'a veren 24 yaşındaki Yıldız 19 Haziran'da gerçekleşecek başkanlık seçimini bekliyor. Neler yaşanacak bakalım. Lyon'da Kerem'in peşinde diye yine bir habere yer verilmiş Fanatik gazetesinde. Galatasaray yeni isimlerle anılmaya devam ediyor. Orta sahaya iki aday. Transfer çalışmalarını sürdüren sarı kırmızılı ekibin Braga'dan El Musrati ve El Perins'ta forma giyen Ben Romate ile ciddi bir şekilde ilgilendiği ifade edilmiş Fotomaç gazetesinde.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Stopere bomba iddia Sergio Ramos. Arkadaşlar, öncelikle belirtmek isterim ki bu haber Fotomaç gazetesinin bugünkü haberidir. Yani bu haber benimle alakası yoktur. O yüzden ben sadece bu haberi sizlere aktarmakla mükellefim. İspanya milli takımı ve Real Madrid'in efsane futbolcu Sergio Ramos'un Eflatun Beyazlar'la sözleşmesi sona erdi. Deneyimli yıldız 3 yıllık sözleşme isterken Madrid ekibi 1 yıllık mukavele önerdi. Transferde ise bomba bir iddia ortaya atıldı. 34 yaşındaki futbolcuyu Galatasaray'ın da istediği belirtildi. Real Madrid ile Sergio Ramos arasında sonu gelmeyen bir sözleşme yenileme süreci yaşanıyor. İspanyol ekibi kaptana son olarak 1 yıllık sözleşme ve 3 milyon euro teklif etti. 34 yaşındaki futbolcu eğer 3 yıllık sözleşme olursa teklifini kabul ederim diye söyledi. Bu ortamda Radyo Sevilla'da ilginç bir iddia ortaya atıldı. Başarılı futbolcu Sevilla'nın da transfer etmek istediğini belirtirken karşısında güçlü bir rakip olduğunu dile getirdi. Programda Galatasaray'da Sergio Ramos'u Osmanlı topraklarına götürmek istiyor denildi. Sergio Ramos'un menajerinin birçok takıma oyuncu için haber yolladığı belirtilirken Galatasaray'ın da bu takımlardan birisi olduğu öğrenildi. Sarı Kırmızı ekibin şu aşamada yıldız futbolcu ile ilgili bir tasarrufunun söz konusu olmadığı belirtiliyor. Eğer Galatasaray Sergio Ramos transfer etmek isterse minimum 5 milyon euro maaş önermek zorunda. Orta sahaya iki aday Galatasaray fiyat istedi. Yeni sezonda mutlaka şampiyonluk hedefleyen Galatasaray transfer çalışmalarına hız kesmiyor. 19 Haziran'daki seçime karşılık kadrosuna Aytaç Kara ve Alparslan Öztürk gibi isimleri katan Sarı Kırmızılar boşalan orta sahaya takviye yapmak için kolları sıvadı. Fotomaç'ın haberine göre başkanın belirlenmesi sonrasında bombaları patlatması beklenen Sarı Kırmızı'nın Braga'dan Libyalı Ali Muhammed Al-Musrati'yi istediği ifade edildi. A Bola'nın iddiasına göre Benfica'nın da listesinde yer alan 25 yaşındaki ön libero için Galatasaray'ın fiyat sorduğu belirtildi. Bununla birlikte bir iddia da Tunus'tan geldi. Galatasaray'ın Ben Rothan için harekete geçtiği bildirildi. Tunus basından La Presse'de yer alan habere göre Sarı Kırmızılar 21 yaşındaki Rothan için 5 milyon euroyu gözden çıkardı. Esperance'ın resmi teklifte beklediği ifade edildi. Galatasaraylı Kerem Aktürkoğlu için Lyon ve Marsilya ısrarını sürdürüyor. Lyon ve Marsilya'nın Kerem Aktürkoğlu ısrarını sürüyor. Takvimin haberine göre Euro 2020'de onu izlemek için scout gönderen iki kulüp genç yıldızın kadro dışı kalmasıyla hüsran yaşamıştı. Ancak iki dev kulübün de Galatasaray'dan bir kez daha randevu talep etti. Galatasaray'ın ise seçimden sonra transferi masaya yatırmak istediği ve bu nedenle Fransızlara bir cevap vermediği bildirildi. Genç yıldız geçen sezonki performansıyla göz doldurdu. Galatasaray'ın Kerem Aktürkoğlu için minimum 10 milyon euro istediği gelen haberler arasında. Fatih Terim'in de Kerem Aktürkoğlu için bir planı daha var. Onu Avrupa'da oynatıp daha fazla miktara satmak. Peki bu konu hakkında sizin fikriniz nedir? Kerem'e 10 milyon euro gelirse direkt satılmalı mı? Yoksa Avrupa'da daha fazla değer kazanması için bekletilmeli mi?
Henry Onyekuru Galatasaray'ı bekliyor. Galatasaray devre arasında kiraladığı Onyekuru'nun 4.3 milyon euroluk satın alma opsiyonu kullanmadı. Nijerya Yıldız Kulübü Monaco ile görüşerek sarı kırmızılardaki seçim beklemesini rica etti. Galatasaraylı kiralık anlaşması sona eren Onyekuru'nun aklı yine sarı kırmızılı takımda. Yönetim satın alma opsiyonu kullanmamız kararı nedeniyle büyük bir hayal kırıklığı yaşayan Nijerya Yıldız Monaco ile hemen temas kurdu. Sportif direktör Paul Mitchell ile görüşen Onyekuru 19 Haziran'daki seçime gidecek Galatasaray'ın beklenmesi için ricada bulundu. Başkan adaylarından Burak Elmas'la geçtiğimiz günlerde Monaco ile görüştük. Onyekuru için biraz daha süre istedik. Eğer Galatasaray'ın başına biz gelirsek Onyekuru'nun bonservisini alacağımızı ilettik diye söylemde bulunmuştu. Galatasaray'da sıra Emre Akbaba'da, işte sunulacak teklif. Henüz yeni yönetimi belli olmayan Galatasaray'da buna rağmen transfer çalışmaları hız kesmiyor. Sezon devam ederken Fernando Muslera'nın sözleşmesi uzatan Sarı Kırmızılar Mayıs ayında da Marcao ile yeni mukavele yapmıştı. Kasımpaşa'dan Aytaç Kara ve Göztepe'den Alparslan Öztürk kadrosuna katan Cimbom Ömer Bayram'la da 3 yıllık anlaşma sağladı. İmza sırası ise Emre Akbaba'ya geldi. Sabahın haberine göre yıldız futbolcu Süper Lig'den çok sayıda teklif almasına rağmen son ana kadar Galatasaray'ı beklemeyi tercih etti. Sarı Kırmızılı Kulüp'te teknik direktör Fatih Terim'in kalsın raporu sonrasında Emre Akbaba yerine sözleşme konusunda el sıkıştı. Geride kalan sezonda 8 milyon TL kazanan Emre'nin yeni sözleşmesinde garanti ücretini 7 milyon TL seviyesine çekeceği öğrenildi. Halil Dervişoğlu'nun babasından transfer açıklaması. Galatasaray formasıyla kısa sürede gösterdiği performansla camianın beğenisini kazanan Halil Dervişoğlu'nun geleceğe merak konusu. Sarı Kırmızılı takım 20 yaşındaki futbolcunun bonservisini almak için yoğun çaba harcıyor. Kulübü Bradford ise bu transferde önemli bir kazanç elde etmeden bırakmak istemiyor. Transfer şu an çıkmazı girmiş durumda olsa da milli futbolcunun babasından çarpıcı bir açıklama geldi. Halil Dervişoğlu'nun babası Muzaffer Dervişoğlu açıklamasında Ivan Toney tekrar Bradford'da kalırsa biz o zaman kiralık gideriz. Önceliğimiz Galatasaray olur. Halil orada mutlu ama elimizde olan bir durum değil. Bakarsın İspanya'ya, İtalya'ya veya Almanya'ya verirler ifadelerini kullandı. Sözlerine devam eden baba Dervişoğlu, devre arasında Alanyaspor'a gidecekken Galatasaray'a geldik. O dönem Galatasaray Bradford'u ikna etti. Döndük bu tarafa. Daha önce Trabzonspor'a gidecektik, olmadı diye açıklama yaptı.